Toca Life World.
Ay çok acıktım, çok acıktım. Tamam çocuklar, geldik restorana. Oo, en sevdiğim restoran. <laughs> Benim de. Hadi gelin bakalım. Sen de gel Burak. Hop. <laughs> Aa merhaba. Ay arkadaşım merhabalar. Aa Luna. Benim kreş arkadaşım. Aa Amy, Amy de burada. Selam Elif. Siz de mi buradaydınız? Ah şöyle mi geçeyim ya? Ay ama biz bence diğer tarafa geçelim çünkü bu tarafa hiçbirimiz sığmayız. Size afiyet olsun. Buyurun şöyle alayım sizi. Teşekkürler. Hadi çocuklar böyle gelin. Hayatım bu tarafa doğru geçelim çünkü oraya sığmayız. Afiyet olsun Amy. Size de Elif. Ay arkadaşlarım da buradaymış. Ben de onlarla gelmek istiyorum. <laughs> Luna gel bakalım. <laughs> Aa, ne istersiniz? Ee, biz yengeç menümüzden her zaman istediğimiz var. Onu alalım lütfen. E, çocuklar da alsın. Tabii ki. Ha ha ha, hoş geldiniz. <laughs> Kaya ailesi gelmiş. Hemen onlar için çok güzel bir şeyler hazırlıyorum. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Uhu. Evet, bana bütün malzemeleri getir bakalım. Hemen efendim getiriyorum. Ben de şöyle tezgahımı hazırlayayım. Ohoho. Burada tariflerim yazıyor. İşte burada şimdi çok güzel menüler hazırlayacağım. Hemen malzemeleri getiriyorum. Hop. Hmm, balık burada. Şöyle kasanın içine koyayım. Ay ne oldu böyle? Evet. Başka ne alalım? Süt alalım. E bu krema krema galiba. Evet krema. Şöyle yengeçten de alalım. Sanırım tamam efendim. Hemen getiriyorum. Bir tane de limon alalım. Ekşi seven olur belki. Buyurun şefim. Teşekkür ederim. Hemen şöyle tezgahımda güzel yemeklerime başlayalım. Burası yengeç restoranı, balıklar, deniz ürünleri, her şey burada. Şöyle balığı pişirelim. Kim sandviç istemişti ki acaba sosisli de? Bunu balık ekmek yapamam. Şöyle ıstakozu pişirelim. Oo, ıstakoz mis gibi kokuyor. İşte ekmek arası ıstakoz. Tabaklara koyalım şöyle. Oh. <laughs> Birazcık da limon mu koysak? Şu balığı ne yapalım? Balık şurada bir dursun. Şöyle. Evet.
Ay neyse balığı götürmeyeyim. Zaten o bayağı bir soğudu. Şuradaki yemeklerim de hazır zaten. Hemen yengeçimi de pişireyim. Hop, bakın sol tarafta tarif listem var. Oradan her şeyi yapabiliriz istediğimiz. Ay nereye gitti tabak? <laughs> Evet, yemekleriniz hazır. Getiriyorum şöyle. İşte benim en değerli müşterilerim. Alın bakalım. Oo, çok güzel kokuyor. Teşekkür ederiz şefim. Ahtapot şef. <laughs> Ay çok tatlı değil mi? Bakın sizin de burada. Teşekkür ederim. Alın bakalım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Hmm, harika görünüyorlar. Luna sen de sever misin? Al bakalım. Ben çok sevmiyorum ama teşekkür edeyim. <laughs> Peki. Ben çok seviyorum. Evet, Zeynep çok seviyor. Of ya, birazcık oyun mu oynasak acaba? Hadi gel Zeynep, oyun oynayalım. Tamam Luna, geliyorum. Oh. <laughs> Ay şeye bakar mısın? Ya biz de mi bir şeyler yapsak, çok sıkıcı. Aslında oyun alanına mı gitsek? Evet hadi Elif, yemeğini çabuk bitir, oyun alanına gidelim. Amy sen de bizimle gel, oyun alanına gidelim. Baba gidebilir miyim? Aa, teşekkür ederim. Hadi bakalım. Ben bir lavaboya gireyim, hemen geliyorum. Tamam. Çok eğleneceğiz. Ay. <laughs> Ama çocuklar çok dikkat edin, tamam mı kendinize? Tamam anne, tamam baba. Biz de şöyle Luke'un yanına geçelim bari. Burada oturalım. Evet, şu tarafa doğru alalım. Hayatım sen de gel. Çocuklar çok dikkat ediyorsunuz. Tamam. Biz de gelebilir miyiz lütfen oyun alanına? Lütfen, lütfen. Hayır, siz gelemezsiniz. Hadi ben hazırım. Ama Luna ile Zeynep de istiyor. Ama onlar çok küçük, onlar gelemezler maalesef. Ya lütfen, lütfen abla, lütfen abi, biz de gelelim. Olmaz ama. <laughs> Ya lütfen, lütfen ama bizi üzmeyin. Aa, <laughs> siz de başka yere götürürüz. Anne ben de istiyorum. Kızım lütfen, onlar büyüklerin gideceği yere gidecekler. Hadi koşun, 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 koşun. Kaçalım. <laughs> Wow, işte benim en sevdiğim yer. Aa, çok güzelmiş. Buraya geldin mi hiç Amy? Hayır, daha önce hiç gelmedim. Hadi gelin önce jeton alalım. Bütün oyuncaklar jetonlu. Tamam. Aa, ya da Elif sen burada bekle, biz alalım. Burada sıra gitmesin. Olur tamam, hadi koşun. Hadi Amy, biz jetonları alalım. Tamam Burak. Oo, işte burada. Ben şöyle bir tane alıyorum. Bir tane de sen al bakalım. Hatta birer tane daha alalım. Bitince yine alırız zaten. Ay şöyle geç de vereyim sana.
Bir sürü jetonumuz oldu. Hadi Elif'in yanına gidelim. Önce basket atalım. Hadi basket basket. Atalım bakalım şu bileti. Hop. İşte başlıyor. Uhu, önce ben atacağım. Hadi tamam başla. Ay çok heyecanlı. Hop, basket. <laughs> Tamam şimdi sıra bende. O, ay atamadım. İşte attım. Hadi Amy sıra sende. Süre geçiyor. Çabuk ol. Tamam tamam tamam. Ay süre bitiyor. Aa, ben de attım. <laughs> Hepimiz attık. Yaşasın. Harikayız. Hmm, şu müzikli yer nasılmış Elif? Aa gerçekten bu güzelmiş. Hadi gel bunu bir deneyelim. Bak. Aa, hadi gel sen de Amy. Bak bu oklara zıplayacağız sanırım. Hop hop hop. <laughs> Çok eğlenceli. Burak sen de gelsene. Hayır ben jetonla oyun oynayacağım. Aa, <laughs> biz nasıl dans ediyoruz? Bak ikimiz aynı anda zıplayalım olur mu? Tamam hadi. Bir, iki, üç. Burak bir dakika biz zıplayacağız. Tamam. <laughs> Bak. <laughs> Uhuhu, harika dans ediyoruz. Gördün mü? Uhu. Ya ben yukarıdaki jetonla oyunu oynayacağım. İyi tamam hadi oyna. Hop. Oo, yarış mı bu ne acaba ki? Aa, <laughs> hey bu yollardan gitmem gerekiyor sanırım. Aa, hadi biz dans etmeye devam edelim. Oh. <laughs> Ay yenemiyorum. Aa, çok güzel. Bu ne zaman bitecek? Hadi kızlar gelin artık sıkıldım. Tamam tamam. Aa bak burada şey pat vurma var. Tokmakla vuruyorsun. Hadi bunu oynayalım. Ben bunu çok seviyorum. Bunu ben yapacağım kızlar, tamam mı? Atın bakalım jetonu. Evet kafalar geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Ah işte orada. Ah geldi geldi geldi. Bunlar şey kardan adam değil de neydi? Yeti yeti. Hani karda canavar oluyor ya onlar. Ah, <laughs> vurdum vurdum vurdum. Çok puan yaptım çok puan yaptım. Süren bitiyor. Bitti Burak ama çok puan yaptın gerçekten de. Uu, çok zevkliydi. Aslında onu biz de oynayabiliriz ama jetonumuz bitti. Ama bence başka oyun oynayalım. Aha, hey bu da kim? <laughs> Bir tane çocuk geçti. Tuvaleti gelmiş sanırım. <laughs> Hadi biraz daha bilet alalım. Oynamamız gerekiyor. Bak masa okeyi de var. Aa, bunu oynayalım mı? Oynayabilir miyiz acaba? Tabii ki. <laughs> Teşekkür ederiz. Hadi. Tamam Amy ve Burak siz oynayın. Ben oynamak istemiyorum zaten şu anda. Ben sizin için bileti alıyorum ve başlatıyorum. Hadi bakalım kim yenecek? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle ben yeneceğim. <laughs> Ha bak. Hey sen hile yaptın. Hemen başladın Amy. Evet şimdi başlayalım asıl. Olmaz ben bir sıfır yeniyorum. İyi tamam. <laughs> Ha bir bir oldu işte. Ben de attım. Oo Burak. Hayır hayır ay.
Of. Hey. Aa, kim yenecek acaba, çok merak ediyorum. Elif kafamı karıştırma. Tamam. <laughs> Aa, Burak geliyor. Ha, Amy tutsana. iki bir Burak önde. Aa, ama orada heyecanlandım. Ne yapayım? Ay, ay of of of. Ya Burak çok hızlısın. üç bir. Aa, olamaz. Bunu ben kendim kendi kaleme at. Ya of, ne oluyor ya? altı bir yenildim. İnanmıyorum. <laughs> Of. Ya üzülme Amy. <laughs> Bu sadece bir oyun. Ama çok üzüldüm. Hadi hadi üzülme. Daha fazla jeton alıp diğer tarafa geçelim. İşte jetonlarınız. Alın bakalım. Bence bu kadar yeter. Hey bakın orada bir küre var. Ha ha ha. Bakalım bana ne geliyor. Aa, hayır bugün negatif günümmüş. Ha? O da ne öyle? Negatif günü müymüş? Hadi biz de deneyelim. Acaba ne çıkacak? Ay negatif bir şeyler çıkmasın lütfen. Ne çıkacak? Oh, vay canına, elmas. Benim bugünüm çok güzel geçecek demek ki. <laughs> Hey bakın ben bunu oynayacağım. Ben bu üç D oyunu biliyorum. Wow, onu biz bilmiyoruz. Bakın <laughs> üstüme üstüme geliyorlar. Bu şapkayı takınca her şey üstüme üstüme geliyor. üç D bu. Ay. <laughs> Oo, Amy'ye bakar mısın Burak? Ben de istiyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Oo, ama jetonlarımızı kullanmayalım hepsini. Elif bak burada daha başka oyuncaklar da var. Aa, yenileceğim şimdi, canavarlar üstüme çok geldi, korkmaya başladım. Birazcık korktum, bu kadar yeter. <laughs> Çok eğlenceliydi sanırım. Evet çok güzeldi. Hadi gelin şuradaki toplardan da Zeynep'e alalım Elif. Sen de Luna'ya al bence Amy. Bakalım ne çıkacak. Ay çok tatlı bir oyuncak çıktı. Zeynep bunu çok beğenecek kesin. Amy koş sen de jeton al. Sen de gidip al. Tamam tamam. Yoksa şimdi Luna da çok üzülür. Bakalım Luna için ne çıkacak? Onun için de sarı top çıktı. Ay ona da sarı bir şey çıktı. İkisi de bunu çok beğenecekler. Evet. Oo, burada hamburgerler var. Ama hiç karnım aç değil. Daha yeni yemek yedik. Evet haklısın gerçekten. Aha, çocuklar ne yemek istersiniz bakalım? Biz tokuz, teşekkür ederiz. Tamam peki bakalım, oturun orada. Bence biraz oturup sonra gidelim çocuklar. Çünkü annemler bizi merak eder. Evet zaten eve geçerler. Evet haklısın, babam da beni merak eder. Zaten annem ikiz kardeşlerim için hamile. Bir de üzülmesin. Ah çocuklar. Aa, siz mi geldiniz? Ama bakın size ne getirdik. Abla, abi, abla ne bunlar? Ya çok güzel oyuncaklar bunlar. Ay bu benim, bu benim. Benimkisi turuncu. Benimkisi de sarı. <laughs> İyi bari sevindiler. <laughs> Anne hadi gidebiliriz artık. Biz geldik. Aa tamam çocuklar, zaten kalkıyorduk biz de artık. Hadi bakalım Amy, hadi Luna. Oo, o ne? Bak baba bu çok güzel değil mi? Evet çok güzelmiş. Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar. Eşinize selam söyleyin.
Hadi bakalım. Ay, her şey çok güzeldi bugün. Eve gidiyoruz.